Arkadaşlar bu videomuzun devamı yanlışlıkla kapattık. Evet, şimdi kapatıyoruz. Şimdi bunu arkadaşlar bunun üstüne koyacağız. Bunun kapağını sıkı sıkı kapatmamız lazım. Mikserimizin üstüne koyduk. Şimdi bunu e, blenderımıza takacağız. Mikserimizi, blenderımızı artık neyse. Allah. Dış ses bunu tak. Evet. Dış ses takacak. Tamam. Evet arkadaşlar bu şekilde üstünde bal var. Evet. Üstünden bal gözükebiliyor arkadaşlar. Şimdi o akacak zaten. Evet, çalıştırıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bal gitmeye başladı. Bolca karıştırıyoruz. Şöyle biraz daha yaparsanız. Evet, son. İyice parçalanması gerek. Evet. Tamam. Oldu. Şimdi bunu bardağımıza ekleyelim. İki tane bardak çıkartacağım. Bir. Da iki. Buz kavanozunda kaldı. Oldu. Bunu da kapatıyoruz. Şimdi iki tane pipetimiz de var.
Mor benim.
Evet. Mor senin. Bunları biraz keselim bence. Çok uzunlar.
Mor diş sesi. Vaş.
<laughs> Arka arkaya gittiler. Evet, birazcık kestik çünkü çok uzunlardı. Şimdi bunu açıyorum. Bakalım nasıl olmuş. <gasps> Aa, köpük köpük olmuş. Şimdi bardağımıza ekleyeceğiz ama önce bardağımızı birazcık kaldırmamız gerek. Evet. Bu dış sesin. Bu onun smoothie'si. Bu da benim smoothie'm. Bu da <laughs> Hatice çay bardağında verir annem. Evet arkadaşlar, smoothie'lerimiz hazır. Siz de smoothie yapabilirsiniz. Afiyetle içebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.